Is that you?
Damn, Aiden, you a killer.
Selamünaleyküm. Oğlum çok kişi yorum yapıyor. Lan çok kişi yorum yapıyor. Yuh artık. Arkadaşlar, bugün çarşıya gideceğiz. <laughs> Arkadaşlar şaka şaka. Bazı şeyler de alacağız. Çok eğlenceli olacak. Çok eğlenceli olacak. Oğlum çek. Çok sesi geliyor. Oğlum çok sesi geliyor derken bir sürü yorum atıyor. Ay Allah'ım yarabbim ya. Bir sürü yorum atıyorlar ya. Çarşıya gitme videosunu biraz sonra başlayacağız. Burada bu şarkıyı nereden açtım derseniz YouTube'dan açtım. Sarkın resminde Titan Saat Adam vardı. Sarkının Titan Saat Adam'ın olduğunu gördüm. Bir anda açtım ben. Ama tabletimden gördüm. Bana çevirdim.
He's stronger than ever, more faster and clever. Upgraded Titan Clockman. Finally back in the game. He's
Bu ne, bu ne, bu ne?
More faster and clever. Upgraded Titan
Ne bir sürü, bir sürü yorum geliyor. Oğlum ben. Kaan abi şöyle şarkı. Oğlum okuyamıyorum, yorum geliyor. Oğlum okuyamıyorum, yorum geliyor. Okuyamıyorum, yorum geliyor. Okuyamıyorum, yorum geliyor kardeşim ya. Okuyamıyorum, yorum geliyor. Tam okuyacakken yorum geliyor. Kan abi ya okuyamıyorum oğlum. Ay, ay Allah'ım yarabbim, okuyamıyorum. Okuyamıyorum. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın. Heh, tamam oluyor. Like tuşuna bir daha basın, kalbine yapacağım. Vallahi ben de kırmızı oluyor. Annemin telefonu. Kafayı.
Shuriken, shuriken, he has a lot of power. He's a
Arkadaşlar normalde sizin için hep Roblox çekiyordum. Minecraft'ta çekecektim. Onu da server'dan çekelim. Peki.
Stop, stop, stop.
Bella bella bella. Ring ring ring. Ring ring ring.
Stop, stop, stop.
Arkadaşlar, Tengen'in dansını yapmayın. Sakınlıkla yapmayın.
Titan Clockman, and you will be born.
Oğlum, şarkıda çok değişik şeyler oluyor. Vallahi.
On the battlefield will be chaos, they are doomed. Titan Clockman, he can control the time. Stop, stop, stop.
Aa oğlum, kendi video çeken kişi kendi yorum attı. Kendi videosuna.
Stop, stop, stop. And his enemies will die.
Eren abi. Eren abi. Buradan Eren abiye sesleniyorum. Kaybediyorum onlara. Kalplerim onlara gitsin. Eren abilere gitsin. Bu arada Daf'ın şarkısı çıkmış. İzliyoruz. Su kişiye sesleniyorum buradan. Su kişiye. Göstereyim su kişiye. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? İşte başlattım.
That's beyond compare. The full boom, that name is everywhere. Creating content, bro, and that's beyond compare. An internet sensation with charisma and flair, a master of his craft with
Arkadaşlar, selamım geldim. Selamım geldim. Aleyküm selam geldim selamın. Selamın geldim. Ne diyorsunuz, ne karışıyor ortalıkta? Arkadaşlar, orada hava sıcak mı? Hava orada vallahi sıcak. Oğlum, bu ne biçim şarkı lan? <laughs> Hay Allah'ım ya, bu ne biçim şarkı?
That name is everywhere. Creating content, bro, and that's beyond compare. The full boom, that name is everywhere. Creating content, bro, and that's beyond compare. 25 years old, YouTube star, Skibidi Toilets blew up so far. Now
Oğlum, şuraya tuvalet ne ya?
He's the best and you can deny. The full boom, that name is everywhere.
Arkadaşlar, bazı videolarda da görmemeye başlıyoruz ha. Haberiniz olsun.
The full boom, that name is
Daha mu? Karım Adam şarkısını açtım. Bir dakika.
Ha, video mu çekiyorsun? Evet, video çekiyorum.
Volkswagen.
Odamı bastırar arkadaşlar. Mutfağı bastırar.
Gidiyorum ben. Bekliyorum seni hadi.
Annem bastı odamı.
Nimki, is that you? You're gonna kill this?
Arkadaşlar, siz Titan Oyuncu Titan TV Man'i mi tutuyorsunuz yoksa Aşırı tuvalet, aşırı tuvaleti mi? Aşırı tuvalet. Onu mu tutuyorsunuz? Bir de kalem adamı mı tutuyorsunuz? Hangisini tutuyorsunuz yorumlara yazın. Baba, bir dakika.
Ne yapıyorsun abi?
Video çekiyorum.
Tamam, bitir hadi.
Babam geldi odaya. Şey, mutfağa. Oy. Bekle. Durdurmuyor, durdurmuyor. Yok. Durdurmuyor. Hayır. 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 Bekle. İçeri gideyim. Arkadaşlar, bir yere gidiyoruz. Bilmiyorum ne oldu. Vücut taraması geldi. Vücut taraması. Geldim arkadaşlar. Tableti aldım. Götürdüm içeri. Babam öyle dedi.
Tableti bana bırakacak mı? Evde bırakacağım değil mi? Gelince oynarsın.
Annem izin veriyor.
Nereye götürmeye? Sen neyle oynayacağım? Hem olursun.
Vallahi bilmem. Televizyona bakarsın biraz.
Neye bakarsan bak sen. Sen beni sevmiyor musun?
Seviyorum.
Tez gelecek mi?
Kim olacağım? Vallahi ortalık karışıyor.
Saçları yaptı gene. Havas ederim, ben bayılırım.
Aa, video, video. Videoda olduğumu unuttum.
Ha, sen gelince
Bana video çekiyorum, video. Arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.